Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere YouTube Premium kodu nasıl yazılır, nereye yazılır ve nasıl kullanabileceğimizi sizlere çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube Premium kodunu kullanmak için arkadaşlar öncelikle tarayıcımıza girmemiz gerekiyor. Bu işlemi tarayıcıdan yapabiliyoruz, bilginiz olsun. Uygulamadan yapılmıyor. Tarayıcıda arama kısmına arkadaşlar m.youtube.com yazıyorsunuz. Buraya slash koyuyorsunuz. Buraya arkadaşlar RDM. Aynen bu şekilde RDM yazıyorsunuz. Git seçeneğine bastığınızda arkadaşlar direkt kodunuzu kullanın diyor. Buradan arkadaşlar sahip olduğunuz kodu buraya giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar ileri seçeneğine tıkladığınızda kodunuz, YouTube Premium kodunuz aktif hale gelmiş oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar da sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.